Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Yani yine bir Bedwars bölümüyle karşınızdayım. Yani neden bu kadar fazla çektiğimi sorgulamayın. Seviyorum. Neyse. Yani tekrardan hatırlatayım, abone olursanız sevinirim. Yani çünkü kanal büyümesi için çok çok lazım bir şey bu aboneler. Bir de artı olarak söyleyeyim. Kanalın 50 abone ulaşması lazım. Hedefimiz 50 abone. 50 aboneye de 16 mı 15 mi ne? O kadar bir abone kaldı. Abone olursanız sevinirim. Gerçekten. <laughs> Neyse, teşekkürler. Çok uzatmadan geçelim. Yani arkadaşlar, benim anlamadığım bir şey var. Bu yazı ne? Şu. Bakın okla gösteriyorum. Ok dediğim de ekran ucu ne? Bu yazı ne yani? Neyse. Ya, bu sefer yine Bedwars'ta Mega oynayacağız tabii ki. Gerekli. Çeki çeki. O şart değil ama ben seviyorum. Bedwars Mega'yı daha çok seviyorum şahsen. Daha şey oluyor. Daha hızlı kasılabiliyor. Çünkü dünyadaki jeneratör sayısı oldukça fazla yine. Daha fazla jeneratör var. Özellikle az kişiyle oynandığı zaman Bedwars Mega aşırı iyi olur. Çünkü demir jeneratörleri valla aşırı fazla. Neyse arkadaşlar, şimdi. Arkadaşlar, size önerim demir set, pardon zincir set yapmayı unutmayın. İlk başlardayken lazım olur, ne olur ne olmaz. Bir de zaten genellikle çoğu takım, yani özellikle karşı takımlar falan, ben tecrübelerimin kesinlikle o mükemmel, kesinlikle 556 yıllık 556 şüpheli yıllık şey deneyimlerimle size bunu söylüyorum. Neyse. Şunu alayım. Demir set olalım ya. Ne oluyor? Oyunda 76 milyar ping var herhalde. Oyunun dondu bildiğini. <laughs> Evet, şu şekilde. Hop. Hay ben. Bir dakika hemen. Onlara tavuk kızartma yapalım.
Nerede o? Şurada. Bizimkiler patates etmiş. Aşırı fena pis bir ping var. Ping var bu arada söyleyeyim. İnsanı sövdürtecek kadar fazla yani. Az önce. Ben ya. Bak. Şu şekilde bunu öldürek bu adamı. GGS olacak. Bir dakika ya. Bir jeneratör güçlendirip elmas kılıç ve demir kılıç yapalım. Sonrasında kırmızı takımı cortlatacağız. Planımız bu. Şimdilik. Jeneratör güçlendireceğim. Bunlarla bu arada elmas atalım. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim. Ben en sevmediğim tipler Bedwars'ta takımını umursamayan. Yani bilmem ne takıma bir şey olsun. Ya özellikle squad gibi yani mega haricindeki şeylerde Bedwars'lardaki tipler bahsediyorum. Pardon, tiplerden bahsediyorum. Atladı şerefsiz. Gel lan. Neyse. Anan. Pardon, küfür ettim, kusura bakma. Ne oluyor? Bir dakika, bizim takıma hemen şey yapmalıyım. Oo. Şu an sorun. Büyük bir sıkıntı var. O karşı takımın kılına bile bir şey zarar gelmemiş. Kankalar. Elması olan var mı? Oha! Dur dur. Şey yedik bu arada. Boss ve Rage'ini açmalıyım. Hadi. Ya. Gel. Gel gel. Bunun bedelini ödeyeceksin. Hı. Kankalar. Abi. Oo. Üf. Fena abi. Alan baskın attı. Ah.
Zümrüt. Sakın. Oo. S. Tamam. Ne güzel. Öldürdük. Neyse. Ah, artık kılıcımı yapabilirim. Adamların kristalleri çoğaltmalıyız. Vay şerefsiz. Bir dakika ya, ne oluyor? Bak kaçıyor. Kalk kalk. Ya. Eh be abi. İki kişi, bir ben, bir de bizim takımdan biri kaldı. Kim bilmiyorum. Şu anda durum birazcık zor. Sıkıntıdayız. Oo! Dur. Kanka. Aa, elmas set olmuşlar. Birazcık canımı doldur. Oo, bir dakika. Bunlar beni haşlayacak bu arada, eminler. Adamlar maşallah medeniyet kurmuşlar.
Tezgaha düşürmeye çalışıyor bunlar beni. Onu biliyorum. Şu an şöyle bir tane gerçek var ki şu an çok acı bir gerçek bu. Adamlar beni tezgaha düşürmeye çalışıyor. Hı. Bak bak. Aa. O. Eşek hile oraymış. Aa. Neyse arkadaşlar şimdi tabii hile maşallah kuzmuş, neyse. Hilecilere karşı oynamaya çalıştık ve yenemedik. Neyse. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.